Aracımız 2021 model Egea Cross Street paket. Bu aracımıza orijinal hız sabitleme ve orijinal sis farı montajı yaptık. Düğmemizi orijinal düğmeyle değiştirdik. Ekranda cruise'a bastığımızda cruise kontrol hazır ibaresi çıkar. Limite bastığımızda da limit hazır ibaresi çıkar. Buradan istediğimiz limiti ayarlayabiliyoruz. Cruise kontrolü de tekrar devreye girdiğinde 30 km üzerinde çalışıyor. 30 kilometreye geçtiğinde set A tuşuna bastığımızda sistem devreye giriyor. Sis farı düğmesinin de revizyonunu yaptık. Düğmemizi basar hale getirdik. Bastığımızda ekranda sis ibaremizin çıktığını görüyoruz. Sislerimiz viraja duyarlı. Direksiyonu çevirdiğimiz yöne doğru sisler yandı. Orijinal fabrikasyon sisler kullandık. Dediğim gibi direksiyonu çevirdiğimiz tarafa doğru sislerimiz yanmakta. Direksiyonu çevirdiğimiz yöne doğru o direksiyon çevirdiğimiz sisler yanar. Müşterimize hayırlı olsun.